Merhabalar. Bugün ne oynuyoruz? Ben 10 Protector of Earth oynuyoruz. Ben bu kelimeleri söylerken hep ağzım yüzüm yanıyor. Neyse şimdi New Game'den başlayalım direkt. Ben bir ilk bölümünü oynamıştım. O yüzden bunu New Game desem bunun üstüne kaydetsem. Yes. Üstüne yes. İlk bölümünü oynadım. Bir baktım dedim sonra bunu çekeyim niye yapmayayım. Evet. Horluyor ben abimiz. O kan gibi emiyor, ne emiyor? Omnitrix'in kanını emdi böcek. Keyifli.
What? I don't.
Ne bileyim deyip yattı yine. Ertesi sabah. Oha. Bir batlama.
Huh?
Good, you're awake. Something's crash-landed over there in the canyon.
İyi uyanmışsın. Bir şey kanyona çarptı diyor.
I'm going to go hack into the ranger station cameras. Maybe we can get a closer look.
Ranger Station kameralarına sızıp bakacakmış ne olduğuna.
Don't bother. Leave this to a professional. I'll just accelerate over there and check it out myself. It's hero time.
Hiç zahmete girme, şimşek kız olup gidip bakarım hemen dedi ama
Go Mighty Omnitrix power?
yürü yüce Omnitrix güçleri. Ama işe yaramıyor.
So, Gwen, what do you have from those ranger station cameras?
Neler var o kameralarda dedi. Bizi dışladılar. Dönüşemedik. Ha, X'e basacaktım doğru. Omnitrix Activation. Ha. Evet, 4 kol olduk. Bir dakika. Hey, dur şunun ayarlarını düzeltmem gerekiyor. Düzelteyim. Size niye dur dediysem artık yani ben durdurup devam ettiriyorum. Hafif bu dronlar hafif şeyli zırhlı. Tamam bunlar dandik şeyler. Tamam. Şimdi 4 kol var. Bir de ateş topu var elimizde şu an. Diğerleri açılmadı. İlk bölümün sonunda şimşek kız açılıyor. Onu biliyorum. Diğerlerini bilmiyorum.
Oha. Oha, kaç tane geldiniz be? Bir de şeyle oynayalım. Azıcık da değişiklik olsun. Uf be, ne alevli şey atıyorum. Ateş topunu oynamak daha keyifliymiş. Şunları toplayalım. Lan bunlar da maşallah toplu toplu geliyorlar. Hop hop hop. Ha, yeşil Omnitrix puanlarını toplamak. Yeşil diyorum pardon. Sarı Omnitrix puanlarını toplamak yeni uzaylı yeteneklerini açtırıyormuş bize. Oha, meteorun çarptığı yer. Ne ötüp duruyor ya, Allah Allah. Şuraya çarpmış meteor. İyi, bundan da şey yapabiliyorum. İyi. Heh. Ha, bunlardan da bir şeyler çıkıyor. İyi. Kırayım o zaman. Ha, tekrar şeye dönüşebiliyoruz. Tamam. Ateş topu olup alevleri şey yapacağım. Çekeceğim kendime. Hay sokun. Evet. Sağ olsun benim. Evet, öldüm o arada. Oha. Sağ ol, teşekkürler. Benim girişte sıkıntı vardı, ötüp duruyor. Patküt patküt. Pardon yani. Evet. Sumo dövüşçüsü kartları şey işimize yarıyormuş. Özel içerikleri açmamıza. Her bölümde 3 tane varmış. Ama yani bu dülüt dülüt de can sıkıyor. Böyle blokluyoruz.
Ha, iyi. Sistem seslerini kapadım. Bunu önceden akıl edememiştim. Düzelmiştir umarım o dülüt dülüt sesleri. Gelmez bir daha. Çünkü rahatsız ediyor gerçekten. Şunları ne? He, sumo dövüşçüsü kartlarını şey yapıyormuş. Buradan devamı yok. Allah düşüyordum az daha aşağıya. Gidelim de bakalım ne varmış ne yokmuş şeyde. Oha. Allah. Aa, atomik güç aldık. İki katı damage vuracağız. Hasar. Gel lan buraya. Yerden kaya söküyorum be. Ne adamım. Şunları da kırayım. Puanlar önemli. Ne kadar sürecek acaba bu güç? Ha, bunlar da lazer atabiliyormuş. Oha. O meteor robot. Bunları biliyorum. Bunlara şaşırmıyorum. Bu bölümü geçersem. Allah vurma lan şerefsiz. Evet. İçimden geçiyor bunlar. Gel bakalım. Nereye gitti ya? Aa, yürüme sesi geliyor. Ondan bir boss savaşımız var. Onu yapalım. Hop. Hop. Buradan. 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 Allah. Ama tam dönüştüm. Dur ateş topu olayım bari de bir. Dönüşür müsün kardeş? Teşekkürler. Nasıl bir adamım ya. Dağıtıyorum ortalığı.
E öyle artık be. O ateşe de nasıl ölmezsin ya? Allah. Kırmızı Omnitrix o ne işe yarıyordu ki? Ha tamam. Erken dolmasını sağlıyormuş Omnitrix'in geri. O büyük robotun küçükleri. Aa bak babaları da arkada. Bu biraz saçma ya bunlar. Bunlar yoktu ki. Ha, combo listesine bakabilirsin. Gerek yok. Kimin ihtiyacı var combo listesine? Burada tuşlara basa basa öğreniyoruz işte. Öleceğim galiba. Aa, havaya vuramıyorlar. Sektirdim top gibi. Ha, burayı için yıldırım top olmamız lazım. Tabii yıldırım topu yok bizde. Dört kolun da işi zor ya. Ha, sumo kartı vardı orada. İnsan halimizde az dolaşalım da bari şey olsun. Uf be, çocuk halinde bile dağıtıyor. Şu vuracak bana, vurdu da. Ama öyle kenarda duruyor ki. Ben şu kayaları bir kez de düzgün atsam şaşıracağım ya. Ha. Hareket açalım. Dört kola mı açsak? Tornado hareketini. Ateş topunu açacağım ya. İlk oynadığımda bölümü dört kola açmıştım. O kadar da güzel bir hareket değildi. Bakalım neymiş bunun hareketi. Bu mu? Bu mu? Bu da o kadar iyi değilmiş. Dört kolunki daha iyiymiş yani. Döne döne yumruk atıyordu, o da daha güzeldi. Oha. Allah reis ne yaptın? Oha.
Reis sinirli. Evet. Çok güzel. Dört kol adamdır. Dört kolla devam edelim. Allah şerefsiz vurma. Ya bir de vurulmuyor şunlara, çok küçükler ya. Ya da ben kolsuzum ondan. Ya vurma artık. Ya bitin be. Allah Allah. Burada canımızla uğraşıyoruz. Ananı. Oha. Ne? İyi. Gayet iyi. Aha öldüm, ölüyorum. Bir tane daha vurduysa gittim. Yani insana dönünce şey oluyor, en azından can fulleniyor. Değişik. O zaman bug'ını buldum ki. Ben malım biraz ya. Allah. Kafama kaya düştü. Allah. Evet. Lan. Bu beni üzüyor. Lan vurma be. Kardeş duvarı yumruklama sinirden. Vurma vurma. Senin ben. Şunlar da çok güzel havada sektiriliyor ya. Duvara vuruyor ya. Terbiyesiz. Aha geldi. Adam ya. Geldi adam. Niye kırdın ki güzelim kanyonu? Buralar oluşmuyor kendiliğinden. Niye kırdın ki? Allah ne yapıyorsun ya?
Şu kaya daha fazla hasar vuruyordu ona ama. Bakayım. Allah. Oo, öldüm ölüyorum. Kolu sıkışıyor orada, evet. Blok yapmıyorum ben, evet. Blok yapsam. Kaya bug'ı buldum o zaman. Kaya daha fazla vuruyor. Tamam, onunla blok yapıyoruz biliyorum. Ha. Üçgen. Allah. Ne yaptım? Elini patlattım. Ya bassana kardeş bir şeye yani. Şöyle kayayla daha kolay oluyor. Ben sana kaya atacağım ki. Hop bir kaya daha. Hop bir kaya daha. Düt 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 yok dönüş. Oha. Yeter be. Bu eli de parçalayalım. Uf. Yok ediyoruz ya. Ama vurma. Ama ben blok yaptım bu sefer ya. Hakikaten bu kaya bug'lı. Yok ettim ki ben bunu böyle. Hop. Parçalıyorum ya. Reaktörünü de koparalım. Hop. Hadi görüşürüz. Adam ya gitti adam. B mi? Yeah. Ama yani puan da vermesen de olur ya.
Whoa, check it out. I think it's a piece of the Omnitrix.
Omnitrix'in bir parçasıymış. O nasıl parça ya?
I knew there was some reason my watch wasn't working.
This robot looks like it must have used your Omnitrix crystal to power itself.
Saatimin çalışmadığının bir sebebi olduğunu biliyordum.
Now the only question is, where are the rest?
Robotlar Omnitrix kristaliyle çalışıyor gibi duruyor.
Someone sent that robot knowing that Ben was leaking.
Gerisi nerede diyor.
We walked right into a trap.
Ben'in zayıf olduğunu biliyorlardı. Tuzağa yürüdük diyor bir de. Aa, şimşek kız. Adam ya.
Hey, check it out. I can pick my nose so fast you can't even see it.
I wonder if they know who they're dealing with.
Boş yapıyor, espri yapıyor. Acaba kiminle uğraştıklarını biliyorlar mı? Evet, şimşek kızı aldık. Güzel, hoş. Mantıklı. Next location. Mesa Verde. Ben bir kristal buldu ama gerisi nerede? Daha fazla şey için, kanıt için Mesa Verde'ye gidiyorlar. Biz de bir dahaki bölüm gideriz artık Mesa Verde'ye. Hadi görüşmek üzere o zaman. Teşekkürler.